Arkadaşlar merhaba. L Park'ta üçüncüsü açılmış olduğu için artık sınav anında üçüncüsü boş olduğunda girmek zorundayız. Şimdi üçüncüde nerelere dikkat edeceğiz, neleri yapacağız onu anlatacağım. Fulya arkadaşımız burada. Merhaba diyoruz kendisine. Şimdi gördüğünüz gibi üçüncü park yerimiz burası. Mantık aynı. L park yapacağız. Burada giderken en önemli şey bu iki dubaların arasına yüzde kırka yüzde altmış, yani bir tık daha sağa, sağa yakın olmamız lazım. Şimdi Fulya arkadaşımız ona göre gidecek. Sağa bir tık yakın olarak başlayabilirsin Fulya. Şimdi burada gördüğünüz arkadaşımız bir tık daha sağ, sağa yakın. Fulya beklersen sevinirim. Bu şekilde bir tık daha sağa yakın olarak geliyor. Sonra geri vitesi alıp sağ sinyalini verdikten sonra burada durması gereken yer, geri gelebilirsin Fulya. Burada durması gereken yer. Bakın Fulya arkadaşımızın omzuna karşı tarafta bir bant var. Direğin kenarında. O direğin kenarındaki bantı sınavda kapatabilirler. O bantın olduğu yer omuz hizanıza gelecek. Aynı şekilde bir de bu taraftan göstereceğim. Burada da omuz hizasına karşı tarafta hemen sol tarafında bir direk var. Direğin orada sarı olan boya değil. Direğin sağ taraf köşesi hizaya gelecek, omuz hizasına. Bu pozisyonu yakaladıktan sonra tam sağ yaparak içeri girme işlemini gerçekleştirecek. Başlayabilirsin. Her zaman iki tane kontrol yapacaksınız. Arabası düz olana kadar ilerliyor. Yandaki sarı çizgiye. Düz olduğunda duruyor. Direksiyonu düzeltiyor. Bir buçuk tur. Sonra ikinci duba omzuna gelene kadar devam ediyor. İkinci duba omzuna gelince durmazsa arkada sarı çizgiden çıkabilir ve sınav başarısız olur. Sonra çıkış işlemini gerçekleştirecek. Düz olup durduğu yere kadar devam edebilirsin. Düz olup durduğu yere kadar gelecek.
Durdu. Direksiyonu tam sağ yaptı. Sonra çıkacak. Dubaları geçince bekleyecek. Burada omuz hizalarını tekrar gösteriyorum. Bu görmüş olduğunuz direğin şu kenarıyla, şu kenarıyla buradaki direğin yanındaki alan gördüğünüz gibi arkadaşlar bant var. Sınavda o bantı sökebilirler. Orası omuz hizanıza gelecek. Fulya arkadaşımız sonra buraya çıktı. Dubalardan dışarıya çıktı. Durdu. Burada komisyon binince sola sinyal vermek zorundasınız. Sola sinyal verdiğinizde <coughs> komisyonu alıyorsunuz. Sonra sağdan yukarıya gideceksiniz. İster buradan gidin, ister oradan gidin. Fark etmiyor. Önünüz boşsa bu alandan gitmenizde fayda var. Sınavda başarılar diliyorum. Fulya, teşekkür ediyoruz sana da.
Ben teşekkür ederim hocam.